Herkese yeniden merhabalar. Ben Betül ve kanalıma yeniden hoş geldiniz. Bugün çizmiş olduğum bu güzeller güzeli bluzun dikimini sizlerle paylaşıyorum. Aslında gömlek gibi bir şey oldu. O yüzden bluz da diyebiliriz, gömlek de diyebiliriz. Hiç fark etmez. Dev bebe yakaları var. Tam olarak bir dönem kıyafeti gibi oldu aslında. İncecik pamuklu yazlık bir kumaş oldu. Güzel günlerde giyebileceğimi düşünüyorum. İnşallah o güzel günler yakında. Videoma başlamadan önce kanalıma abone değilseniz abone olmayı ve videomu beğenmeyi unutmayın. İyi seyirler. Öncelikle 2 metre kadar pamuklu ince kumaşım var. Yazlık ve bu şekilde güpürüm var. Ve üzerimde bolluğunu sevdiğim, her zaman kalıbını kullandığım gömleğim var. Yine bunun kalıbını kullanacağım. Arka kısmına doğru katlıyorum ve arka ortasını belirliyorum. İlk olarak arka parçayı kesmek istiyorum. İkiye katladığım kumaşımın kat kısmına gömleğimin arka ortasını yerleştirip dikiş yerlerinden hiza alarak çiziyorum. Kolunu daha rahat çizebilmek için kol evi rigasından yardım aldım. Fakat bele kadar olan kısmını çizdim. Ve elimle gösterdiğim yerlerden dikiş payı vererek keseceğim. Bele kadar çizmeye karar verme sebebim belden aşağısını büzgülü olarak inmesini istedim. Ön tarafta aynı şekilde olacak. 4'er santim mesafe bırakarak ikiye katladığım kumaşa yerleştirdiğim arka parçanın öncelikle ön yakanın neresine denk geleceğini hesap ediyorum. Ön yakamı işaretlediğim yerden kesiyorum. Burada direkt ön parçayı yerleştirip de yapabilirsiniz. Yine 4 santim mesafe bırakarak. 1 santim omuzu düşürüyorum. Kolun da iç kısmından 1 santim tıraşlayacağım. Böylece ön parçam oluşmuş olacak. Yine kol evi rigasından yardım alıyorum. Ön kısma doğru 2 santim kadar aşağıya iniyorum.
Ve ön parçamı artık ikiye ayırıyorum. Buradaki 4 santimler bizim ilik ve düğme patlarımız olacak. Bu 4 santimlik yere şerit halinde tela ütülemem gerekiyor. 4 santim kadar. Gömleğimdeki arka kolu baz alarak kolu çizmeye başlıyorum. Kolun tam olarak kol ortasını kumaş katına denk getiriyorum. Dikiş yerlerini hissederek işaretlemelerimi yapıyorum ve yaptığım işaretlemeleri düzenliyorum. Kol geniş insin istiyorum. Ucuna lastik geçireceğim. O yüzden tam kolun bittiği yerden işaretlememi yapıyorum. Manşetin bittiği yerden işaretleme yaptım çünkü kolu bana uzun geliyor o gömleğin. Siz 4 santim kadar uzatabilirsiniz. Şu anda kumaşım burada 4 kat. O yüzden hepsini birden tek seferde kesiyorum. Kumaş ince olduğu için rahatlıkla kesiliyor. Tepe noktasına çıt atıyorum. Ve kolun ön tarafını 1 santim tıraşlıyorum. Belli olması için de küçük bir çıt atıyorum. Böylece kolum bitmiş oluyor. Aslında bu yaptığımız gömlek robalı gibi oldu. O yüzden büzgü için gömleğin kestiğim parçasından 18-20 santim kadar fazlasını işaretliyorum. Bluzumun belden aşağı olan kısmını hesaplıyorum. Benimkinde 27 santimdi. 27 santim genişliğinde ve dilediğim uzunlukta kesiyorum. Büzgü yapmayı daha önce detaylı olarak anlatmıştım. Onu sağ üst köşeden tıklayarak izleyebilirsiniz. Kumaşın fazlalığını kesiyorum. Burası ön parçaya gelecek. Ön parçayı ikiye ayırmadan dikeceğiz. Kumaş katında kestik. Arka parçanın çok fazla büzgüsü olmasını istemedim. O yüzden arka parçayı artan kumaşlarımdan bir tanesinin ölçüsünü alarak kestim. Bu da yaklaşık 20 santim kadar fazla oldu en fazla. Diğerinde iki katken 20 santimdi, yani 40 santim fazlasını yapmış olduk. Patlarım bu şekilde görünüyor. Patlarımı ikiye katlayarak elimle gösterdiğim gibi dikiyorum. Daha sonra düğme ve ilik dikeceğim. Buraları detaylı göstermedim. Video çok uzun olacaktı. Ön ve arka parçaları yüzleri birbirine bakar şekilde omuzlarından birleştiriyorum. Ve daha sonra tıpkı pervaz yaparmış gibi işaretlemeler yapıyorum. Pervazı içe değil de dışa yapıyormuşuz gibi düşünebilirsiniz aslında.
Şekilde çizdiğim gibi canım nasıl istiyorsa ona göre bir yaka yapıyorum. Yakanın nasıl görünmesini istiyorsam onu çiziyorum aslında. Arka ortayı tam olarak arka ortadan alıyorum. Tek tarafına çiziyorum ki simetrik olabilmesi için diğer tarafına çizmeyeceğim. Ve bu çizdiğim yerlerin kopyasını çıkartıyorum. Ben çöp poşeti kullanıyorum. Dilerseniz siz burada ovalleştirerek bebe yaka da yapabilirsiniz. Ama ben öyle yapmadım. Biraz keskin yaptım. Omza denk gelecek ve kumaş katına denk gelecek yerleri kesinlikle belirtiyorum. Kumaş katı hariç diğer yerlerine birer santim dikiş payı vererek dörde katladığım kumaşımı kesiyorum. Burada mühim olan noktalardan biri düz boy iplikte kesmeniz. Kumaşın kumaş katı olan kısmı kesinlikle düz boy iplikte olmalı. Eğer verevine keserseniz eğik duracaktır. Yaka hoş görünmeyecektir. Ben de bu yakayı ilk kez çalıştım ve bence beklediğimden daha güzel bir görüntüsü oldu. Omuz yerlerini belirlemek için çıt atıyorum. Aynı şekilde arka ortaya da çıt atıyorum. Şimdi bunlara aynı ölçüde kestiğim, kalıbın dikiş paysız aynı ölçüde kestiğim telaları ütüleyeceğim. Tela ütüledikten sonra da elimdeki güpürü bu şekilde yerleştirip boyun kısımları hariç tüm kenarlara yerleştireceğim ve üzerine diğer parçayı kapatıp ikisini birleştireceğim. Teladan da iki parça ütülüyorum iki tarafa da. Şimdi ön tarafın büzgüsünü bu şekilde yapacağım. Büzgü yapıp yüzü yüzüne bakar şekilde yerleştireceğim ve bitecek. Yakanın da gördüğünüz gibi bu kısmı açık kaldı. Ben yakanın kenarlarına güpür olan yerlerinden bir dikiş daha geçtim. Gazi dikişi geçtim. O şekilde daha güzel oldu. Tam yakanın arka ortasını gömleğimin arka ortasına iğneliyorum. Benim güpürüm olduğu için güpürü tam olarak ilik ve düğme patlarına yetecek şekilde yerleştirmiştim. O şekilde çevresinden dikeceğim ve overlock geçeceğim. Overlock geçtikten sonra bunun dışarıda görünmemesi için bu şekilde tersine çevirip sabitliyorum yakamı. Dilerseniz biye de geçebilirsiniz. Ben üzerine bir de biye geçtim. O şekilde tertemiz bir görüntüsü oldu. Zaten videonun sonunda onun detaylarını göstereceğim. Ön ve arka parçaların çoğu işi bitti. Önde sadece ilik ve düğme detayları kaldı. Şimdi kolları takıyorum. Kolları da ön parça ön tarafa denk gelecek şekilde olmak şartıyla iğneliyorum kollarımı. Ben kolları bu şekilde iğneliyorum. Önce tepe noktasından, daha sonra kenarlardan tepeye doğru. Böylece yedirme payı olacağı zaman onu düzgünce ayarlayabiliyorum. Elimle gösterdiğim gibi kolumu dikiyorum.
Ve yan dikişleri birleştiriyorum. Burada kol altlarının ve büzgü kısımlarının birbirine denk gelmesi çok önemli. Oraya dikkat edin. Diktikten sonra eteği iki kere incecik kıvırıp dikiyorum. Ve kolları da ikişer santimden iki kere kıvırıp dikiyorum. Hafif aralık bırakıyorum. Buradan lastik geçireceğim. İlik ve düğmelerimi de yaptıktan sonra etiketimi yerleştiriyorum. Ve böylece güzeller güzeli gömleğim hazır olmuş oluyor. Umarım keyifle izlemiş ve beğenmişsinizdir. Beğendiyseniz lütfen beğen butonuna tıklamayı, kanalıma hala abone değilseniz abone olmayı unutmayın. Bir sonraki videoda görüşmek dileğiyle. Sevgiyle kalın, hoşça kalın, mutlu dikişler.